بسم الله الرحمن الرحيم.
İnna enzelnahu, kesinlikle onu biz indirdik. Fi leyletil kadri, Kadir gecesinde, değerli, yüce, güçlü, kudretli bir gecede indirdik. Ve ma edrake, sana ne bildirdi? Ma leyletül kadri, bu Kadir gecesinin ne olduğunu sana ne bildirdi? Leyletül Kadri, Kadir gecesi, hayrun, daha hayırlıdır. Min elfi şehrin, bin aydan daha hayırlıdır. Tenezzelu, iner. El melaiketu, melekler, var ruhu, ve ruh yani Cebrail iner. Fiha, o gecede, biizni Rabbihim, Rablerinin izniyle inerler. Min kulli emrin, her iş hakkında, her iş konusunda Rablerinin izniyle melekler ve ruh inerler. Selamun, esenliktir, selamet doludur. Hiye, o gece, hatta matla'il fecri, fecrin doğuş anına kadar, fecir kızıllığının, tan yeri kızıllığının doğuş anına kadar o gece bir esenliktir.